Kayalım. <laughs> Evet.
Kaymamı istiyor musunuz? Önce ben ama, tamam mı?
<laughs>
Hayır. <laughs>
Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
<clears throat> Hadi ben kayabilirim mi?
Dur ben geçeyim o zaman.
<laughs>
Ha, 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 ha. Özür dilerim.
Ama ben böyle giderim.
Ters mi kayacaksın? Sen oyun alanında da böyle mi kayıyorsun? Bız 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 bız. Nasıl kayıyorsun gösterir misin? Bir daha gösterir misin? <laughs> Kuzey, Kuzey, Kuzey benim bebeğimi de kaydırır mısınız bir kere lütfen?
Hadi. Evet.
Lütfen. Alır mısınız?
Öyle.
Yardım edin, o küçük. Senin ayından daha küçük o.
Tamam.
Lütfen. Ama yavaş yavaş, o küçük. Korkabilir.
Ah, kendi tırmandı kaydırak.
Aferin. Koltuk kaydırak oldu değil mi?
Bak kaydıraktan tırmandı.
Aferin. Aferin benim küçük ayıcığıma.
Bak çok büyümüş.
Evet.
Ben de kaydırağın içinden çıktım.
Allah Allah.
Dizlerimi kıvırdım.
He.
İçinden döne döne çıktık.
Af, aa. Nasıl çıktın arkadaşla mı? Ama o çok tehlikeli.
Ama ama dizlerimi böyle açıp da
Şapşal, dizlerin acımadı mı?
acımadı.
Ya acırsa?
Hadi arkadaşım kayalım.
Hadi arkadaşlar. Ama benim ayımı da kaydırın.
Olur. Hadi gel arkadaşım. Anne gel hadi.
Ama ben anne miyim, arkadaş mıyım?
Hadi arkadaşım gel.
Önce siz kayar mısınız?
Hayır sen kay.
Önce ben mi?
Evet.
Önce ben. Piyu!
Evet.
Şimdi sıra senin tospik ayında.
Hadi sen kay burada. Aa, ben kayabilirim mi? Hadi sen kay benim arkamdan. Hadi bana çarp arkamdan kayarak.
Ah, iki elinle kaydırırsan daha güzel çarpma efekti yapabilirsin.
Hayır sen yap.
Ama ben oraya geçemem ki aşkım.
Hadi sen yap.
Ama nasıl yapacağım ben?
Buraya koyacağım.
Yarın oyun alanına gidelim mi ayılarımızla?
Elini uzatacağım.
Kuzey, yarın ayılarımızı da alıp...
Aa, gidiyorum, gidiyorum.
Hayır! Ama neden kaydınız ben gelmeden?
Aa!
Ah, ay çocuklar düştü. Kıymık makineleri var yerde. Dikkat edin.
Ayağını doğuracak.
Aa!
Aa!
Bir la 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 kıymak makinesini atamazsın ki beni.
Na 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 na.
Seni devireceğim ama. Bak şimdi nasıl atlıyor.
Ya örümcek oyunu mu bu?
Bak şimdi.
Çasla. <laughs> Hadi in bakalım. İn bakalım hadi yiyorsa. Aa! Çabuk yukarı. Çabuk yukarı. Çocuklar yukarı kaçın.
Bok.
Vay be. <laughs> Ben kaçıyorum yukarı. Aa, makineler yedi Kuzey'i. <laughs>
Baksana benim gibi. Bok.